Evet arkadaşlar, herkese merhaba. H T M L eğitimine geçmeden önce bir tane text editöre tabii ki ihtiyacımız var. Yani text editör nedir hiç bilmeyen arkadaşlar varsa genelde e, developerlar için geliştirilmiş adı üstünde olan text, yani yazdığımız kodları, textleri bizim için e, rahatça, daha böyle rahat edit edebileceğimiz yer. Dolayısıyla pluginleri var. Yani işte bize sağladığı kolaylıklar var yazdığımız teknolojiye, dile bağlı olarak. Aynı zamanda işte kısaltmaları var. Tab yapıp direkt olarak e, dilimizden anlıyor ne yazacağımızı, önceden kestirebiliyor. E, buna kod tamamlama da deniyor. İşte bu şekilde bizim için avantajları olan ne denir? İşte editörlere denir. İki tane editör tavsiye edeceğim size. Bunlardan bir tanesi Sublime Text iki. Neden üç değil iki? Çünkü ben şu anda ikiyi kullanıyorum. Sizin de ikiyi kullanmanız bence faydalı olacaktır. En azından beni takip edebilmeniz için. Ve diğer bir tanesi ise şu anda çok meşhur olan işte Visual Studio Code. Visual Studio değil, Visual Studio Code. Ona dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bu çok daha lightweight ve aynı zamanda e, direkt olarak text editör işlemini görebilecek bir e, işte editör diyebilirim. E, indirim, bunların indirimleri ve kurmaları çok basit. Sublime Text'te hatta kurulum yok. Direkt olarak çalıştırabiliyorsunuz. Ve e, şeyde ise e, Visual Studio Code'da ise direkt olarak yine küçük bir kurulumla devam edebiliyorsunuz. E, işletim sisteminizi doğru seçmeniz gerekiyor. Daha sonrasında next next diyerek kurulumu bitirebiliyorsunuz. Ben de Sublime Text şu şekilde, şunu kapatayım. Close without saving. İlk geldiğinde işte hoş geldiniz diyebilir. Ctrl N ile yeni bir tab açıp Ctrl S ile bunu kaydedebiliriz. Şöyle bir görüntüsü var. Peki geleyim Visual Studio Code nasıl? Ee, Visual Studio Code ise şuradan şöyle bir yapısı var bunun da. Welcome'u kapatırsam buraya direkt olarak yemek sitesinde, e, ilerleyen derslerimizde geçeceğimiz yemek sitesi bu şekilde. Mesela app nokta J S'e geldiğimde bu kodları bu şekilde yazıyor olacağız. E, dolayısıyla ikisinin de birbirine göre, e, güzellikleri var. Fakat hangisini kullandığınız hiç fark etmez. Kurulum çok basit olduğu için onunla zaman kaybetmek istemedim. Bu kısmı indirip, e, text editörlerden bir tanesini indirip kurduktan sonra sizden ricam şuraya bir index nokta H T M L, e, sayfası oluşturmak ve orada beni beklemek arkadaşlar. Gelecek dersimizde görüşmek üzere.